Ama öze dair, özellikle sohbetin girişinden itibaren konuştuğumuz, bunun bir psikolojisi var.
Hı hı.
Akideyle başlayan, bunun bir hayata bakış açısı var. Bu hayata bakış açısının getirdiği davranışlar, uygulamalar çok çeşitli uçlarda böyle bahsedilebilir, konuşulabilir. Ama oradan başlarsak işte sadece şöyle bir hareket, sadece şöyle bir davranış bizi iyi kılacak zannedersek, öze dair hususları, hayata dair bakış açısını kaçırır isek o bir yanlış sünnet algısı veya yanlış demeyelim eksik bir sünnet algısı olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hocam içi boş desek hatta tam karşılar mı yoksa eksik mi söylemiş oluruz?
Yani içi özü şöyle olabilir, yani sadece görünür şekliyle var ama içi olmadığı için ifade ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Özü eksik veya öze bakan kısmı eksik.
Heh, evet, özü eksik.
Evet, yani bugün bir miktar böyle bir sorun yaşıyoruz aslında.
Hı hı.
Özellikle toplumun genelinde, yani insanlar bilgiye dair Resulullah'ı doğru tanımak, mesela Mevlid'den değil mi bahsediyoruz, değil mi?
Hı. Evet.
Sadece bunu bir gece olarak görüp veya bir gün olarak görüp, bu bizim edindiğimiz bir şey. Resulullah'ı hatırlayabilmek için edindiğimiz bir vesile. Ama bu bundan ibaret değil ki. Yani Allah'ın elçisi hayatı değiştirdi, insanlığı dönüştürdü diyoruz.
Hı hı.
Bu kadar çok etkili bir kişiliğin, ki bu Allah'ın elçisi, öğrettiklerine yönelmeden, o öğrettiklerinin nasıl bir etki oluşturduğunu, insanı nasıl ikna ettiğini, bugünkü batıdaki bu gençleri nasıl o hayatın içerisinden çekip aldığını, bunu merak etmeden, buraya yönelmeden biz bu meseleyi sadece sonuçları itibariyle bazı kıyafetler, bazı yiyecekler, bazı içecekler gibi sanmak veya hatta Resulullah'la ilişkimizi sadece bir günle ilişkili veya sınırlı kılmak, bu bizi kendi kendimizi kandırmakla bir baş başa bırakır.
Evet, burası çok önemli. Doğru.
O bakımdan biz Allah'ın elçisi dediğimiz zaman akla gelen Resulullah diyoruz.
Hı hı.
Mesaj getiren.
Evet.
Bize hangi mesajı getirdi? Bize ne anlatıyor?
Hı hı.
Allah'ın kitabını bize getirdi ve kendisi de bunu yaşayarak aramızda örnekledi. Şimdi bunu masaya koyduğumuz andan itibaren çok büyük bir yükümlülüğümüz var demektir.
Evet.
Ödevimizi gördük. Ne yapacağız? Bunu bir okuyacağız. Yani elin çocuğunu ikna eden, yabancı, bu kültürle tek bir kelime ortak paydası bile olmayan bir Japon çocuğu ikna eden, Müslüman kılan şey ne ki? Ben bundan habersizsem Mevlidi bilsem ne olur? Mevlidi yani simidini yesem, kandiline gitsem ne olur? Ben kendimi özde ilişkili kılmamışım daha. Dolayısıyla vesilelerimizi de bunu bir anlama yolculuğuna dönüştürecek bir biçime dönüştürürsek, ki son yıllarda bunun çabası içerisindeyiz. Yani bu sadece belli işlerin toplumda yapılması, belli bir töreyle gerçekleştirilmesi değil de Resulullah'ı hatırlayalım. Yani geldi de ne oldu? O yüzden her sene seçilen bu temalar kesit kesit Resulullah'ı hayata taşıyabilmenin bir çabası aslında.
Hı. Evet.
Bunu başardığımız zaman o zaman sünneti anlayacağız. Sünnet dediğimiz zaman ilk pratiklerden söz ediyoruz.
Hı. Evet.
Resulullah'ın Cenab-ı Hak'tan getirdiği bu dini ilk defa, ki birinci kişi o, yani beşer, bunu uygulayan kimse. Ben bazen kar örneğini veriyorum. Erzurum'da çok kar yağardı.
Hı hı.
Sabah kapıyı açtığınızda ne yol kalmış ne iz kalmış. Eğer ilk çıkan sizseniz adımınızı atıp siz ilk adımları koyacaksınız.
Hı.
Muhtemelen sizden sonrakiler de daha az kara bulaşmak için sizin adımları takip edecekler.
O adımları takip edecek.
Ama her ilerleyen saatte bu adımlar biraz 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 patika olacak.
Hı hı. Hı hı.
Sonra orası yürünen bir yola dönecek. Şimdi o ilk açılan yol, işte biz ona sünnet diyoruz.
Hı hı.
Ve bu elçi, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin bu pratikleri başlatmasından ötürü. Ama bu pratikleri o başlatırken öncesinde insanları ikna ettiği bir süreç var. Yani onları içkiden vazgeçirirken, alkolden vazgeçirirken, hatta birbirlerini kötü lakaplarla lakaplamaktan bile, yani oralara kadar onlara etki ederken bunun öncesinde onları ikna etti.
Evet.
Onlar Yaradan'ın, alemlerin yaratıcısı, her şeyin sahibi ve üzerimizdeki her türlü nimetin hakkı ona ait. Bizler onun varlıklarıyız. Dolayısıyla doğal olarak ona saygılı yaşamalıyız. Sürecinde ikna etti. Bu buraya gelmeden Resulullah'ın bunu nasıl ikna olacağız?
Hı.
Allah'ın elçisinin Cenab-ı Hak'tan getirdiği mesajı ele alıp onun gerçekten elçi olduğuna şehadet. Biz buna tanıklık diyoruz.
Tanıklık edeceğiz.
Bunu yaşamaksızın uzaktan uzağa sadece kabullenmişlikten ibaret olur.
Hı hı. Hı hı.
Salih'in kavminde sormuşlar iman edenlere, etmeyenler. Siz Salih'in peygamber olduğunu nereden biliyorsunuz? اَتَعْلَمُونَ اَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ رَبِّهِ. Salih'in mürsel gönderilmiş olduğunu ilmen biliyor musunuz diye soruyorlar.
Hı hı.
Gördünüz mü, melek kendisine inerken mi gördünüz? Ki peygamber aralarındayken oluyor bir konuşma. Bizim şu anda peygamberle temasımız da yok.
Yok.
Yani hani kendisini de görmedik.
Hı hı.
Şu halde onun risalette Allah'ın elçisi olduğuna tanık olmak nasıl başarılacak bir şey? Cevabı Salih'e iman edenlerden duyuyoruz. Diyorlar ki İnna bima ursila bihi mu'minun. Biz ona gönderilenler üzerinden müminler olduk. Yani aldık, baktık, inceledik. Bugün batıdaki muhtedi bir gencin yaptığı bu.
Evet.
Alıyor, bakıyor, inceliyor, araştırıyor.
Hı hı.
Bir zaman sonra diyor ki bu Allah'tan, bu Yaradan'dan. Çünkü her kul yapay olanla yaratıcının yaptığını ayırt ettiği gibi Kulun sözüyle Yaradan'ın sözünü ayırt edebiliyor. O bizim yaratıcımız.
Hı hı.
Biz kendimiz gibi olanların sözleriyle onunkisini karıştırmayız. Allah da bize böyle bir temyizi vermiş. O yüzden akledin ve benim size gönderdiğim mesajı fark edin. Böylece elçinin elçiliğini de doğrulamış olacaksınız. Bunu sen kendin yapmış olamazsın diye. Şimdi bu aşama kat edildikten sonra tabiiyet başlıyor.
Hı.
Yani Resul'e tabi olmak, tabi olma süreci.
Tabi olmak.
Burada bu yaşam, bu bir yaşam biçimi artık ve amacı Cenab-ı Hakk'ı memnun etmek.
Hı hı.
O yüzden elçi diyor ki eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun, yuhibbukumullahu, Allah da sizi sevsin. Şimdi kişiler Allah'ı tanımışlar artık ve hayatlarını Cenab-ı Hakk'ı sevebilmek uğrunda bir yaşam alanı olarak görmek istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu çaba içerisindeler. O da onlara bunun araçlarını öğretecek. Nasıl dediğimiz zaman pratikler başlıyor. Çünkü bu sadece teoriden ibaret bir şey değil, hayatın içerisinde yaşanan bir şey. Ve bunun yer yer test unsurları da var. Yani siz kabulleniyorsunuz, evet diyorsunuz.
Hı hı.
Cenab-ı Hak diyor tamam hepsi güzel ama ne karşılığında bunu sahiplenmeyi sürdürürsün? Mesela evladını kaybetsen, canını kaybetsen, malını kaybetsen yine de bu gerçekliğe Cenab-ı Hak'la olan irtibatını önceler.
Ha, evet.
Orası bundan yara almasın, her şey zaten onun verdiğiydi, sonradan da kayboldu. Çok da önemli değil, yeter ki onunla olan ilişkin bozulmasın. Düzeyinde bir öncelikle mi bağlısın? Yoksa biraz mesele ciddi olursa vazgeçerim durumunda mısın? Dolayısıyla Cenab-ı Hak'la artık bu noktadan sonrası Cenab-ı Hak ile yaşanması beklenen bir sevgi ilişkisine dönüyor.
Evet.
Doğal olarak her sevgi ilişkisinde olduğu gibi zorluklar, bedeller gündeme geliyor.
Elbette mücadeleler olacak.
İşin güzeli sonuçta da onun sevgisini umuyoruz.
Kazanabilmek.
Yani yuhibbukumullahu. O bakımdan süreç başlıyor. Bunun içerisinde savaşlar var. Bunun içerisinde birbirimizle olan sıkıntılarımız, kişinin evladıyla sınanması var, eşiyle sınanması var, anne babasıyla sınanması var.
En yakınıyla zaten. Aynen.
Cenab-ı Hak farklı farklı gündemlerde, kitapçıktaki farklı sorular gibi hayatımızın belli dönemlerinde karşımıza çıkardığı ama o deminki girişteki bahsettiğimiz yaklaşımı sahiplenip ve bunu da diri tutabilmek için Resulullah'ın öğrettiği araçlara, namaz gibi, infak gibi, bunlara sıkı, bunlar periyodik pratikler çünkü, bunlara sıkı sarılan bir kimseyi Cenab-ı Hak zayi etmeyecektir.
Hı hı. Evet.
Resulullah'ın bu hususta bize gösterdiği bütün örneklikler hepsi son derece kıymetli ama yanlış yerden başlamak Yani uçlardan başlamak, sonuçlardan başlamak kişiyi süreçte yarı yolda bırakır.
Hı hı. Evet.
Çünkü her şey bir motivasyondur, her şey bir reflekstir. Cenab-ı Hak camiye bile çağırırken ucunda felah var diye çağırıyor.
Evet.
Yani hayye ala salah dedikten sonra iyi salata gideceğiz. Bu bir araç. Sonuç ne? Hemen sonraki ifade hayye alel felah. O kurtuluş. Yani bizim sonsuz Cenab-ı Hakk'ın katında saadeti umduğumuz, hastalanmanın olmadığı, yorgunluğun, bıkkınlığın, hatta ölümün olmadığı bir yeniden yaratılışı umuyoruz.
Hı hı.
Bu biçimiyle böyle bir düşünceye, inanca tatmin olarak ama bağlanan kimselerden iyi toplum çıkıyor. Böylece artık herkesin başına polis dikmiyorsunuz.
Hı hı.
Böylece artık herkes kendi davranışlarında kusursuz değiller. Kusur işleseler de kendilerini çabucak kontrol edebilmenin araçlarını öğrenmişler.
İşte belki de o yüzden hep